İyi akşamlar değerli izleyiciler.
İyi akşamlar.
Değerli izleyiciler, siyaset e, tam gaz, çok sıcak biçimde liderler artık iyice işi kişiselleştirdiler. Fakat <laughs> orada ben bülbülün çektiği dil belasıdır derler. E, iki tane hata dikkatimi çekti. Bu Sağlık Bakanı çok sık gaf yapıyor. Bir obezlere şişko demişti. Bir de o e, görme özürlü vatandaşa ya sana <laughs> iş verdik ya daha ne istiyorsun demiş ama ikisinde de enteresan bir adam o e, Recep Akdağ herhalde. Böyle e, bir ters bir şey söylüyor. O uygun olmayan hele bir politikacı için, bakan için. Ama sonra fark ediyor ve veya uyarıyorlar, bilmiyorum. Özür diliyor. O şişko olayında da özür dilemişti. Bunda da o çocuğu aramış, işçiyi, e, özür dilemiş filan, o öyle. Derken başbakan işte e, yolsuzluklar, molsuzluklar filan konusunda biz AK Parti'yiz, böyle şeylere şey vermeyiz işte zaten bir takım arkadaşları <laughs> aday göstermedik deyince bu sefer Kılıçdaroğlu ona yükleniyor. Derken Kılıçdaroğlu bir e, davetiye meselesi yolladı yollamadın uçakla, bu sefer başbakan ona bindirdi. Artık terimler filan da havada uçuşuyor. E, bunlar güzel şeyler değil. Yani ben özellikle liderlerin birbirlerine bireysel özellikler veya bireysel nitelikler üzerinden saldırmasını pek yararlı da bulmuyorum. Ee, yani seçmen ve ülke açısından da yararlı bulmuyorum. Ülkedeki atmosferin, yani siyasal atmosferin e, kirlenmesi açısından da. Çünkü, çünkü bakın şimdi burada çok önemli e, üç tane olay söyleyeceğim size. Birisi Suriye. Şimdi Suriye'de bir şeyler olacak. E, bunu görmemek için artık e, görme özürlü falan olmak lazım. E, iki çok önemli temas var. Birisi ta Amerika'dan geldi, değil mi? Amerikan e, Genelkurmay Başkan Yardımcısı geldi. Bizim askerlerle konuştu. Çok muhtemelen siyasi temasları da olmuştur onun. E, şimdi durup dururken hani niye gelir? İşte çünkü bir Suriye'de olay, hatta Türkiye'nin oraya belki Amerikalılarla birlikte işte Libya'da olduğu gibi bir formülü bulunup müdahalesi filan galiba düşünülüyor. Ve bugün e, Amerikan Büyükelçisi'nin böyle iki taşın arasında, değil mi, havaalanında e, Başbakan Erdoğan e, mitinge giderken konuşmuşlar Ricciardone ile. E, işte P K K filan terör deniyor ama muhakkak onun arkasında Suriye var. Bir defa ona çok dikkat etmek lazım. Bir. E, iki, böyle kimsenin dikkatini çekmeyen bir olay bu Kütahya'daki siyanür olayı e, inmiş, şeye inmiş, yani yeraltı sularına inmiş filan. O mutlaka ona teknolojik bir şeyler yapmak lazım ve E, Doğu ve Güneydoğu on iki P K K'lı öldürüldü. Bunların cenazeleri mesele oldu. İşte bir bölümü Irak'ta kaldı. P K K'lılar ve, ve B D P'liler e, Irak'a geçtiler. Orada büyük olaylar oldu filan. Şimdi yani e, Türkiye'de bu kadar çevremizde ve Türkiye'de bu kadar ciddi olaylar olurken e, doğrusu liderlerin sen ben kavgası, tabii hiç o görüntü mörüntü rezilliğine hiç girmiyorum. E, bana doğrusu pek şey gelmiyor. Bilmiyorum, ne dersiniz?
Şimdi ben yeni, dün de söyledim, yolculuktan, seyahatten geldiğim için ve çok da de, geniş bir kesimde pek çok insanla da temas ettim.
Doğru, Orta Anadolu değil mi? Yani turistik filan ama gene orta, evet, evet, orta, Orta Anadolu.
Orta Anadolu yani. Bir ucu Kayseri, bir ucu Nevşehir, koca bir alan. Kimse siyasetle ilgilenmiyor. Yani benim gördüğüm bütün bu seçim atmosferinde liderlerin konuşmaları kendi aralarında. Biz gazeteciler olarak çok ilgiliyiz. Siyasetçiler bu konuya çok kilitlenmiş durumda. Ama vatandaş aldırdığı falan yok. Yani e, gerek e, Sayın Erdoğan, gerek Sayın Kılıçdaroğlu, gerek Sayın Bahçeli'nin karşılıklı atışmaları seçmenin oyunu etkilemeyecek. Yani bir kere kemikleşmiş seçmen kitleleri var. Onlar böyle bakıyorlar. Ee, ne olacak diye. Ne olacağı da biliyorlar. Kendi oyları belli. Hepimizin de merak ettiği nokta zaten bilinenlerin ötesinde. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu yüzde otuz geçecek mi? Adalet, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyu yüzde elli geçecek mi? E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyu yüzde onun neresinde olacak? Üç tane bilinmez. Seçmen bunu kafasında şekillendirmiş. Yani bu büyük sonucu böyle dramatik şekilde değiştirmeyecek. O bakımdan yani bizim mesleğimiz siyasetçilik olmadığı için hep Turan Güneş'i anıyorum. Şey derdi yani biz siyasetçiler diğer, diğer insanlara benzemeyiz. Vücut salgılarımız farklıdır derdi. Bir, ortada bir iktidar kavgası var. İktidara dönük mücadele. Burada kazanan başbakan oluyor, iktidar oluyor. Kaybeden de muhalefete mahkum oluyor. Muhalefet demek sadece konuşmak demek, eleştirmek demek. Ama iktidar demek icraat demek, güç demek. Her türlü güce sahip olmak demek. O bakımdan yani ben liderlerin karşılıklı birbirleri hakkında söylediklerini ben de fazla aldırmıyorum. Benim gördüğüm şu, yani Türkiye hakkında kötümser olmamalıyız. Bir sürü problem var. Yani en önemlisi Güneydoğu'daki Kürt sorununa ilişkin gelişmeler. Yani ileride bu daha dramatik noktalara varır mı? İki, sizin söylediğiniz Suriye'deki gelişmeler Türkiye'ye ne şekilde yansır? Bütün bunlar Türkiye'nin geleceğini bekleyen e, tehlikeli sorular içeriyor. Ama bir de şu var. Yani baktığınız zaman e, Adalet ve Kalkınma Partisi AK Parti sekizinci iktidar yılını doldurdu. Yani sekiz yıl öncesini karşılaştırdığınız zaman e sizin de benim de cebimizde milyonlar vardı. yirmi milyon lira, yüz milyon lira, bir simit kaçı on milyon lira falan. Paradan sıfır atıldı. Enflasyon yüzde otuzların hiç altına düşmezdi. kırklar, elliler. E şu anda enflasyon yüzde altı yedi. Baktığınız zaman bir genel tablo, yap, ya şeylere bakıyorsunuz. Yani gülümsediğinize göre diyorsunuz ki
Hayır, içimden diyorum gene başladı propagandaya Sayın Barlas.
he, bu AK Parti propagandası. Ben de, ben de siz konuşurken hep şey düşünüyorum. Sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nin basın sözcüsüsünüz gibi.
Mu- muhalefet, muhalefet.
Yani e, muhalefet değil, muhalefet değil ben yani siyasetin dışında kendi ülkemin geleceğine bakarken hem iyi hem kötü yanları görmeye çalışıyorum.
C H P, C H P değil, muhalefet.
Hatırlarsınız bizim çocukluğumuzda e, çizgi romanlar vardı. Pekos Bir falan gibi. Orada Kızılderililerin arasında bir kötümser, gamlı baykuş derlerdi. Batacağız, kıyamet kopacak, işte beyazlar geliyor, bilmem bizi öldürecekler. Ben Türkiye'yi öyle görmüyorum. Yani gamlı baykuş açısından Türkiye'ye bakmayı doğru bulmuyorum.
Siz Rockefeller'in gazetesi gibi görüyorsunuz.
Hayır, ben Türkiye'de diyorum ki Türkiye'de özgürlükler konusunda çok büyük aksaklıklar var. Bunu AK Parti iktidarı da yanlış bakıyor. İşte internet sansürü, üniversitelere giriş sınavı, işte çevre sorunları falan gibi. Ama başarılı yanlar da var. Yine Türkiye'nin geçmişine baktığım zaman işte Adnan Menderes. Adnan Menderes'e de neler söylendi? E sonuç ne? Adnan Menderes idam edildi ama adı İzmir'deki havalimanının adı. İnsanları kaybettikten sonra yüceltmek yerine diyorum ki yaptıkları olumlu işleri, yaptıkları yanlışları söyleyelim. Sonra da iktidardan devirelim. Çünkü demokrasinin özelliği değişim. AK Parti iktidarı yıprandı. sekiz yıl çok uzun bir süre.
Hatta buçuk.
Buçuk. Yani keşke karşısında ciddi iktidar olmaya dönük bir alternatif parti olsa. Ama Cumhuriyet Halk Partisi tek başına iktidar olmak gibi iddiaya sahip değil. Üstelik geçmiş dönemlere baktığınızda Ecevit dışında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaderini değiştirecek bir oy, oy sıçraması olmamış. Yani böyle matematik ihtimaliyet hesaplarını aldığınız zaman yine işte diyoruz ki yüzde otuzu bulursa başarı. Öbürsüne diyoruz ki yüzde elliyi geçerse başarı. Şimdi böyle bir durumda madem ki bu ülkenin demokratik yönetiminde geleceği seçmen belirliyor. E seçmen yine böyle bir şey belirleyecek. Geçmişten daha fazla böyle dramatik bir değişim olur mu? Öyle bir ihtimal görünmüyor. Keşke olsa. Keşke demokratik yolla bu iktidar değişse. Yani hepimizin özlediği bu. Çünkü iktidarlar yıprandıkça neticede yabancılaşıyorlar. İktidara daha fazla sahip çıkıyorlar. Birdenbire bakıyorsunuz Başbakan Erdoğan'ın söylemleri eski söylemleri gibi olmuyor. Sanki devletin sahibiymiş gibi konuşuyor. Oysa devletin sahibi kimse değil. Burada vatandaşın sahibi olmak gerekiyor. O bakımdan ben diyorum ki ama Türkiye'nin geleceği bütün problemleriyle Bugünden daha iyi olacak. Çünkü geçmişte de hep dün evvelsi günden daha iyi oldu. Bugün dünden daha iyi. Refah açısından, eğitim açısından. Yani eskiden işte bin dokuz yüz otuzlara falan gitmeye lüzum yok. Bizim yaşadığımız dönemde lise mezunuysanız yedek subay oluyordunuz. Şimdi üniversite mezunu olmak bir iş değil ki. Her sene bir milyon kişi üniversiteden mezun oluyor. Yani böyle bir olay var. Kendi kadrolarını yetiştirdi. İhracat ülkesi oldu, turizm ülkesi oldu. Bu aksamadan devam ediyor. AK Parti kalsa da devam edecek, gitse de devam edecek. Benim derdim ya demokratik rejimi